Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar biliyorsunuz ki bil bakalım neredeyim çekiyoruz. Yani şu an gördüğünüz üzere direkt anlamış olmanız lazım. Zaten videonun başında da gördünüz ama bil bakalım neredeyimi bilmeyenler aha i butonuna koydum. Hemen oraya tıklayıp önceki videoları izleyip tamamen mantığı anlayabilir ama ben hızlı bir şekilde anlatayım. Ben müziği başlattığımda etrafta dönecekler. Müziği durdurduğumda duracaklar abi. Ben zaten yönlendirmeyi yapacağım. Onun dışında ortadaki kral ne yapacak diye sorarsanız kral da abi ben müziği başlattığımda o da etrafımda dönecek ve durdurduğumda o da duracak. Nereye bakıyorsa o kişiyi öldürecek. Onun dışında bu belirlediğimiz yerler dışında aha da buralarda olmayan mesela şurada duracak birisi atıyorum. Onu öldüreceğiz abi. Ya da iki kişi bir tane hangarın önünde duracak. Onları ikisini de öldüreceğiz. O şekilde abi. O zaman hazırsa herkes bir zıplasın bakalım. Evet, herkes hazır sanıyorum. O zaman arkadaşlar 3, 2, 1 başlayalım dönmeye. Haydi bakalım. Evet. Yani bakalım İlk elenen arkadaşımız kim olacak? Yumruk atmayalım birbirimize. Bu arada bir yumruk atıldı. Yumruk atmayalım. Ban yiyeceksiniz yoksa. <clears throat> Dur. Evet kral. Nereye bakıyorsan önce ben bir krala geçtim. Kral sanırım sağ tarafa daha yakınsın. Sağ taraftaki aynen. Sol yap şimdi. Solda bak hangarın önünde Ali var. <laughs> Ali'yi al. Bir de onun solundakini de al. Onun solundakini de al. Evet. Arkadaşlar aynı yerde durdukları için öldü onlar da mesela. Anladım büyük ihtimal evet, Svox'u da al oğlum, hemen arkanda Svox. Bak bak bak. Ya mesela belirlediğimiz yerler dışında durmuş. Onu da alalım. O zaman arkadaşlar 3 2 1 devam ki. Dönebilirsiniz. Bakalım bu el kim ölecek? Dön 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 dön. Ve dön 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 dön, ben dur demedim. Durmak yok. Dur. Herkes olduğu yerde kalsın. Kral evet, gördüğün yerdeki kişiyi alabilirsin. Ve Ares eleniyor abi. Şu anda kimse aynı yerde durmadı ya da farklı bir yerde duran yok. Çok güzel. Sadece kral gördüğü kişiyi aldı. Abi devam edebiliriz, dönebiliriz. Başlayın.
Mükemmel. Her videoda yayında motor geçiyor nasıl? Dön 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 dön. Evet, son 6 kişi kaldı arkadaşlar. Bakalım kim ölecek bu el. Ve durun arkadaşlar. Herkes kalsın yerinde. Evet kral, baktığın kişiyi öldürebilirsin. Dur Goldes. Heh. Hemen önündeki kişiyi de öldür, Kozmos'u. Öldür. Onun solundakini de öldür, King'i. Aynı yerde durdular çünkü. King sonradan yer değişti. Evet, aynı yerde durdukları için öldürdük abi. King sonradan yerini değişti yani, görmüşsünüzdür zaten. Evet, son 3 kişi şimdi hangarların önüne geçin sadece abi. Artık sadece hangarların önü kaldı. Chaos Losmet karşıdaki hangar, karşıdaki hangar. Evet kral, sen de sadece sağ ve sol yapacaksın artık bundan sonra. Sizler de sadece 3 hangar arasında yer değişeceksiniz abi. Evet, başlayabilirsiniz. Yer değişebilirsiniz abi. Müziğimiz başladı. Değişelim yerlerimize. Bakalım bu el kim ölecek? İçeriye girme, içeriye girme. Bakalım bu el kim ölecek? Ve dur. Evet kral, baktığın kişiyi öldürebilirsin. TikTok kaydan gidiyor. Ve TR Voz VT önündeki türbünün önüne gel. Sen de Losmet aynı şekilde türbünün önüne gel. Evet, son iki kişi, finaldeyiz. Kral sadece sağ sol yapacaksın. Ve Losmet Voz VT sizler de kendi aranızda yer değişeceksiniz. Kral kime bakarsa o kişiyi öldürecek. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Final bölümümüz başlasın o zaman. Yer değişebilirsiniz arkadaşlar. Evet, yani ben açıkçası kim alacak kestiremiyorum. Yani ikisi de çok iyi oynuyor. Ama burada tamamen zaten şans işi. Kral nereye bakarsa o kişiyi öldürecek çünkü. Şanslı olan kazanacak diyebiliriz arkadaşlar. Bu arada sizler de bu tarz videolara katılmak istiyorsanız hem sabitlenen yorumlarda hem de açıklamada Discord linki mevcut. Buyurun gelin efendim. Evet dur. Kral gördüğü kişi vuracak ve şampiyonumuzu şimdi birazdan kral belirleyecek abi. Kral şimdi son kişiyi de vurarak şampiyonumuzu abi TR Voz BT. TR Voz BT'ye bir alkış alabilir miyiz arkadaşlar? Ben buraya büyük ihtimalle bir efekt koydum şu anda. Evet, TR Voz BT gerçekten hak etti abi. Güzel bir şekilde oynadı. Bu arada neden maç bitmedi derseniz Mami'nin abi oyunu attı. Oyun attığı için uçakta son yere atlamak zorunda kaldı kendisi. Şampiyon TR Voz BT oluyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Kral neden sıkıyorsun abicim? Kral neden sıkıyorsun? Canın mı sıkkın senin?
Evet, TR Bozbet arkadaşlar şampiyon oluyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarzda video gelmesini istiyorsanız lütfen like butonuna abanmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ekranda çıkan diğer videolara gitmeyi ve lütfen lütfen bu detayı unutmayın. Abone olup şu bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Bak, bildirimleri tümü abi. Şurada zil var ya abone olun. O zili tümü yapın abi. O cidden çok önemli bir detay. Bu arada canlı yayınlarımızı da kaçırmayın diyorum. Ve videoyu burada bitiriyorum abi. Hoşçakalın. Bay bay.